Bakın efendim, ev sahipleriyle kiracılar arasında şimdi de sahte imza krizi gündemde. Tabii vicdanlı ev sahiplerini tenzih ederek başlayalım anlatmaya. Bazı ev sahipleri evden çıkarmak istediği kiracısının imzasını taklit ederek sahte tahliye taahhütnamesi hazırlıyorlar. İşte bu oyuna gelen kiracılar da dava açma hakları olmasına rağmen kendilerini bir anda kapının önünde bulabiliyor.
Bu bir şey, riyakarlık, sahtekarlık.
Kiracıları evden çıkaramayan ev sahipleri anlaşma yoluna gidemedikleri zamanda özellikle bir tahliye taahhütnamesi hazırlıyorlar.
Kiracısını evden çıkarmak isteyen bazı mülk sahipleri dolandırıcıları aratmayacak bir yönteme başvuruyor. Önce tahliye taahhütnamesi çıkartıyor, ardından kiracısının imzasını taklit ederek oyuna getiriyor.
Bu gerçek mi?
Evet, gerçek.
Yani aslında şaşırmamak da gerekiyor. Öyle bir hale geldi ki ev sahibi ve kiracı ilişkileri.
Kiracılarının imzalarını taklit ederek aslında sahte bir tahliye taahhütnamesiyle tahliye talepli icra takibi yapıyorlar.
Bence ev sahiplerinin yapmış oldukları çok çirkince bir olay.
Bu icra takibine de eğer kiracıları 7 gün içerisinde yasal sürede itiraz etmezlerse 30 gün içinde evlerini kiracılara tahliye ettiriyorlar.
Helal olsun diyorum ama öyle zannediyorum ki bu başıboşluğu da devlet bir şekilde önüne geçecektir.
Kiracıların bu duruma itiraz hakları var elbet, ancak bu süre ilk etapta sadece 7 gün. İşte bunu bilen ev sahipleri de bu oyunu yaz aylarına denk getiriyor. Artık şaşırmıyor musunuz?
Yok, ben şaşırmayı bıraktım. 2023'te falandı değil mi bıraktım?
Evde olmayan ve kendilerine gelen yasal tebligatları görmeyen kiracılar yasal itiraz sürelerini kaçırıyorlar ve en nihayetinde itiraz edemeden de evleri tahliye etmek zorunda kalıyorlar.
Denetim gerekiyor her şeyden önce.
Tahliye oyunuyla karşılaşmak istemeyen kiracılarınsa yapabileceği birçok şey var. Onlardan ilki muhtarla iletişimde olmak ve en az haftada bir kez e-devleti kontrol etmek.
Şunu önemli belirtmek gerekir ki bir kişinin imzasını taklit etmek, özellikle resmi bir evrakta taklit etmek ve bunu bir resmi kurumda kullanmak ve neticesinde de aslında bir menfaat elde etmek suç.
Yasal süreyi kaçıran kiracılar daha sonra bir dava açıp itiraz edebiliyor. Ama o ana kadar ev sahibi çoktan hedefine ulaşmış oluyor.
Çok yanlış bence.
Yani Allah kimseyi düşürmesin ev sahibiyle kiracının arasına ya da ben olmayayım.